Evet arkadaşlar, Emirhan şimdi kardeşini uyutuyor.
Evet, kardeşim uyuttuk. Linda'nın bakımı zamanı. Bu Linda'nın en, en çok, en çok sevdiği maması. Şimdi bakılması gelecek.
Evet.
Linda. Şimdi mamasını verelim. Açmaya yardım eder misin baba?
Tabii ver de açayım.
Bakın. Kız. <laughs> O da gelmedi. Kız gelmedi. <laughs> Kız gelmedi, gelmedi. Gelmedi kız. Geldi, gelmedi bu. <laughs> Ama bu yine gelmedi. Gel. Ya burada. Nereye gidiyor? Paket ısınmayı bari yiyeceğim. Ye. Hani yedirdim, biraz da sen yedin. <laughs> Bu ya.
Nasıl hevesle yiyor görüyor musun?
Görüyor musun kameradan? Görüyor bak. <laughs> Diyor bak yeter. Nima bak. <laughs> Ama şey arkadaşlar, balonun kulağı kırıktı.
Ona kırık kulak kedi diyorlar.
Yani o yüzden adı onun şey neydi?
Kırık kulak kedi.
Kulak, kırık kulak kedi. Balon gel kavga ediyorlardı bunun üçü değil mi?
Evet.
Kız bitti. Evet, bunu gidip çöpe atacağım. Evet, şimdi gidelim mama kasesiyle suyu temizleyelim. Yedim benim kovala.
Hı. Hı. Şimdi buradan da su dolduralım. Hadi gidelim. Mama koyacağız. Hop.
Biraz mama döküyoruz.
Tamam.
Pis kokuyor ama. Evet, şimdi tuvaletini temizliyoruz. Biraz kakateş yapmış, onları temizleyeceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi. Evet, şimdi bunu açalım bakalım. Bak şu var. Uy.
Linda'nın tuvaletini temizledik. Şimdi bunu çöpe atalım.
Hadi atalım bakalım.
Çok almış. Şimdi ellerimizi yıkayalım. Sabunu alalım. Evet, kardeşimi uyuttuk. Linda'nın bakımını yaptık. Şimdi biraz da ben uyuyacağım.